Yarışına hazır mısın?
Evet.
Ha?
Evet.
Başlıyor.
Aa, süresi var.
Bekle, süren var. Süreyi doldurman lazım.
Abi ikinci oldu.
Ha, istersen diyor başlayabilirsin. Daha okutursan eğer başlayabilirsin. Yoksa başlayamıyorsun.
Teyze.
Eyvah.
Anne bak anne.
Bitti.
Birinciyim.
Tüh gönül. Aa, başladı. Birincisin işte.
Bir oyun istiyor. Ya bir kere motoru benim.
Ha. Ha?
Motoru.
Kart bende değil ki.
Ama bu araba süper bir şey ya. Bak.
Ticket'larını al Emir. Bak ticket geldi.
Bana 30 tane geldi.
Emir'e kaç geldi bilmiyorum. Ticket'ları okutalım mı gidip?
Bir kere motora bineyim lütfen.
Kart bende değil ki. Teyzen nerede?
Teyze.
Gelin onu arayalım bir. Bu sırada da neler var neler yok bakalım. Ne?
Ben de bir kez daha oynayalım.
Bir nerede ya? Aa Efe bak şeyler var. VR gözlükler var.
İçine biniliyor.
Oo. Tek kişi mi acaba? Ha? Seni arıyorlar.
Ne oldu?
Kazandılar.
Ben ticket'ı okuttum ama ticket boşa gitti galiba. Bir baksanıza şuna ya.
Bakalım gidip.
İkinci o, gel bak okuttum olmadı ya.
Ne arkadaşlar böyle hiç anlamadık.
Bir sorun var.
Dene bakalım bir daha.
Dur dur Emir dur. Bekle Efe çek. Bak deneyeyim tekrar bekle. Bekle.
Abla orada siyah tuş var bak.
Ona da bastım ama şey yapma. Ha şimdi dur. Efe koy. Çabuk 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 çabuk. Abi cinslik var mı? Yani kabul etmiyor.
Olmadı mı?
Sen mobil uygulamayı algılıyor.
Olmuyor abla.
Algılamıyor yani. Bir şeylik var. Bir tuhaf.
Emir o çalışmıyor oğlum. Bu çalışmıyor anneciğim. Gel başka bakalım.
Emir koy bakayım. Bakayım. Koy koy koy. Heh.
Nereye geliyor mu?
Dur bekle.
Gitti 25 tanemiz gene.
Oku.
Bak 30 tane. Söyleyelim ya. Bence söyleyelim.
Ya.
Dur bakalım yardım edecekler.
Bilmiyorum ama.
Nasıl nereye göndermiyorsun?
Yes.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Nerede bizimkiler? Efe! Ha, Efe gel bak ne var? Ne? Bir şey istiyor. Nereye döneceğimi şaşırdım. Araba simülatörü mü hangisi? Oo.
Oh bu ne?
Kaçmış peki bununki? 150 TL'ymiş.
Bu kadar bir şey de değilmiş aslında.
Ama
Ama bak bu vitesle vitesle kullanılıyor.
Teyze emniyet kemeri var bunda.
Vardı bak manuel vites.
bence bunu boş ver. Buna Emir'le birlikte binebilirsiniz.
Evet görelim.
Anneciğim bu 3 boyutlu bir şey değil. Koltukta oturacaksın tek. Bak burada.
Hadi Emir gel. İstemiyor canım.
İstemedi.
Hadi yürü.
Ben.
İstemedi anneciğim. Bu güzel değildi ya.
Oldu bir.
Tamam bir bir deneyelim. Bir Emir bir ben.
2, 1. Hadi. Hop. Yes.
Sıra Efe'de. Bir tane kaldı. Onu atman gerekiyor Efe.
Hadi. Hadi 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 hadi. Yes.
Ya işte bu kadar. Tebrikler.
Aa, hepsini vurdu.
Geliyor.
Yes.
Oo, süpersin. Tebrikler.
Aa, golden mı? Golden.
Ticket'ta hata var diyor.
Golden şey. Oo. Hadi hadi hadi.
Hadi ya tüh.
Hadi be.
90.
Ticket verecek mi bakalım?
Gitti hepsi.
İki tane kaldı.
Hey Mr. Buddy. Bu neydi be?
İşte bu. Süpersiniz. Dördüncü son.
Bayağı veriyor ha.
Evet.
Hadi.
Vay. Gene golden verdi.
Galiba.
Ben yapayım ben.
Abi de sıra.
Bu sefer Emir yapsın Golden'ı.
Ama onda sıra. Efe'de sıra.
Ama Emir, ama bir şey, bir
Yapsam daha iyi olur mu?
Efe yapsın, Efe bırak.
dakika Efe, sen Golden yaptın, o yapsın lütfen.
Onun hakkı çünkü.
Ama anne benim de
Ama iki defa.
Senin başka bir şey yaparız. Hadi. Hadi Emir.
Tam ortaya attı.
Kaç yaptın?
80, 80.
Efe'ninki bir tık daha iyiydi.
Efe 96 idi. 90.
90. Skor 90 diyor. Bir tane daha mı veriyor?
Hey, Strike'ı izleyin. Strike up. Yay.
Bir tane kaldı.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Oğlum ne biçim atıyorsun karpuz gibi?
Hadi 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 hadi. Yes.
Bir tane daha çekilin. Kim çek?
Ne oldu be? Hadi.
Vay, strike attın. Daha demin ama sana öyle verdi iki kere. Olmadı. Havadan attın olmadı. Tekrar verecek.
90.
376 puan. 126 ticket veriyor. Aa. E söyleyelim o zaman. Ticket vermiyor arkadaşlar. Gel gel abi yardım ediyor. Tamam, bu işi de çözdük.
Tamam.